Sayın vatandaşlar, şu hayvanın vaziyetine bakın. Köpek arabanın arkasında asılı ölmüş durumda. Bakın. Köpek oradan kendini atmış ve ölü şekilde gidiyor arabanın arkasında. otuz dört M G sıfır üç yüz elli dört. İşte bu da insanlık. Ya şu köpeğe bir bakın arkanızda, görmüyor musun? Köpek asılmış ölmüş ya. Abi ama bu uygun değil. Gözüne kurban olayım. Ama dışarıda köpek ha, farkında mısın?
Burada duracak.
Ya arkanda, arkanda köpek. Ya, ya bakın ya kardeşim. Köpek asılmış orada, ölmüş.